Amerika'da mutfakta çalışarak, aşçılık yaparak ne kadar para kazanabilirsiniz? Gelin detayları birlikte konuşalım. İş fırsatlarını anlatacağım. Kazanabileceğiniz paraları aşağı yukarı sizlere anlatacağım. Türklerin mutfakta oluşu oldukça az. Bu işi domine edenler Meksikalı arkadaşlarımız tabii ki. Nereye giderseniz gidin mutfakta Meksikalıları bulursunuz. Hiçbir zaman tarif uymuyorum. <laughs> Belki burada da biraz öyle sıkıntılar yaşamış olabilirim. Yani zaten ben aşçı olamam. O yüzden aşçı da değilim. Ama burada nasıl olduysa denk geldi. Aşçı pozisyonunda çalışmış oldum. Bu bölümde gelin isterseniz birlikte bu işleri nereden nasıl bulabileceğinize bakalım. Asgari saatlik ücretin iki katı bir paradan bahsediyorduk ve oldukça keyifliydi ki ben aşçı değilim, bakın ben aşçı olmadığım halde böyleydi. Steakhouse aşçısı var. Steakhouse aşçısına yirmi dolar ile yirmi sekiz dolar arasında fiyat vermiş. Food truck'ta çalışarak otuz ila kırk dolar kazanabilirsiniz saatlik. Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında bu serimizde biz Amerika'da yapılacak işlerden, yapılacak farklı işlerden konuşuyoruz. Bildiğiniz üzere Amerika'ya gelen arkadaşlarımızın çoğu işte DoorDash gibi, Uber gibi işlerden bahsediyor. Hey Emilio.
Hi, buddy.
Say hi my followers.
Hi, buddy. Hi, everybody.
<laughs> Thank you. Bu videoda çok farklı işlerden bahsedeceğiz. Bugün evet bir mutfaktayım. Burası daha önce de sadece vakit geçirmek ve burada işlerden keyif aldığım için, mutfak işlerinden keyif aldığım için çalışmaya başladım ama bir sürede iştigal ettiğim işlerden biri olan mutfakta aşçılık. Emilio da onlar arkadaşlarımdan biri, birlikte çalıştık burada bir süre. Ama diğer arkadaşım o önermişti bana, dedi ki bir süre mutfakta vakit geçirebilirsin. Ben aslında para almadan gelmiştim buraya. Parasızdı benim işimin başlangıcı, ancak zaman bizi burada paraya döndürdü. Daha doğrusu dediler ki eğer mutfakta çalışacaksan burada para almak zorundasın. Bedavaya çalışamazsın. Girişini yapmak zorundayız. Sadece haftada iki gün birkaç kere geldim buraya. Birkaç hafta geldim daha doğrusu buraya. Daha sonra işlerimin yoğunluğu değiştiği için diğer işlerle uğraşmak zorunda kaldım ve buradan uzaklaştım. Bugün buradayım. İzin aldım geldim. Bu videoyu çekebilmek için müsaade istedim. Dediler ki evet uğrayabilirsin. Şimdi arkadaşımın ofisine geçeceğim ve bu videonun devamını sizler için çekeceğim. Amerika'da mutfakta çalışarak, aşçılık yaparak ne kadar para kazanabilirsiniz? Gelin detayları birlikte konuşalım. Başta da söylediğim gibi bu video serimizin ikinci videosu. Daha önce bir video daha yaptım bundan önce. Onda da yine yaptığım bir işten bahsediyorum. Amerika'da sanat ürünleri, sanatsal işler, el becerileri para kazandırır mı ve bu işlere yönelirseniz nasıl yönelebilirsiniz, neler kazanabilirsiniz, bunları anlatıyorum. Onu da bu videodan sonra hemen izleyebilirsiniz. Bu videoda diğerinde de belirtmiş olduğum gibi sizlere özellikle Amerika'ya gelindiğinde yapılacak işler konusundaki hem kafa karışıklığından kurtulmak hem de alternatif başka şeyler yapabileceğimizi anlatmaya çalışıyorum. Örneğin Amerika'ya gelmek isteyen hemen hemen herkes Amerika'ya geldiğinde Uber, DoorDash, Grubhub gibi işte hem paket servis işleri hem de taksicilik dediğimiz o Uber'in taksicilik kısmından müşteri taşıma kısmını yapmak istiyorlar. Evet, bu işlerden para kazanılabiliyor tabii ki de ama çok uzun saatler çalışıp çok kendinizi bu işlerde yıpratarak, işte direksiyon sallayarak, o hayatın trafiğin stresinin içinde yaşayarak geçiriyorsunuz ki birçoğumuz da zaten bu işleri ilk geldiğimizde ehliyetimiz olmadığı için, bazı sıkıntılar yaşadığımız için zaten yapamıyoruz. O yüzden buna alternatif bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Bugün serinin ikinci videosunda daha önce de yapmış olduğum, aslında tesadüfen işin içinde bulunmuş olduğum aşçılıktan bahsedeceğiz. Çünkü çok uzun süre yapmadım ki ben bir aşçı değilim ama nasıl olduysa kendimi birden bu işin içinde buldum. Bunu anlatacağım, iş fırsatlarını anlatacağım, kazanabileceğiniz paraları aşağı yukarı sizlere anlatacağım. Ama bu videoma başlamadan önce hemen şimdi abone olup kanalımı takip edin. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için de bildirim zilini lütfen hemen açın. En baştan bu işin şartlarına değinecek olursak dostlarım, Amerika'da aşçılık yapmanın getirileri diğer işlerden, yani Uber ve saydığımız o diğer veya gündelik işlerden oldukça iyi. Çünkü girdiğiniz bir yerde düzenli olarak çalışabilirsiniz. Düzenli olarak bir gelir elde edip saatlik veya nasıl anlaştıysanız veya aylık olarak da alabilirsiniz paranızı. Saatlik en mantıklısıdır. Genelde de size saatlik sunarlar. Eğer mutfakta yönetici kadrosunda değilseniz, yani ustabaşı, işte şef ve üstünde değilseniz genellikle saatlik alırsınız. Onların içerisinde saatlik ücret alanlar var. Yine de onların çoğunluğu benim gördüğüm kadarıyla aylık olarak çalışıyorlar veya yıllık olarak diyeyim. Aylık da değil aslında. Örnek veriyorum. Diyorlar ki sen aşçıbaşı mısın? Yıllık sana yüz bin, yüz elli bin, artık onun anlaştığı yere, işte iş şartlarına vesairelerine göre değişir. Tabii bunu da ne yapıyorsun işte? Aya bölüyorsun, vergilerine çıkıyorsun, geriye ne kalıyorsa vesaire bunu bu şekilde hesaplıyorsun. Biz oraya hiç girmeyeceğiz çünkü biz nereye gidersek gidelim çoğunlukla zaten saatlik olarak çalışacağız. Bunun yanında bu işte biz Türkler biraz daha uzağız. Benim gördüğüm kadarıyla ve çevremdeki bütün restoranlarda veya gittiğim diğer yerlerde Türklerin mutfakta oluşu oldukça az. Bizler daha çok, çünkü biraz önce bahsettiğim işler, işte şoförlük gibi işler veya daha elektrik ustalığı veya işte tamircilik gibi işlerde biraz daha yoğunuz mutfağa göre. Ben öyle görüyorum. Benim gördüğüm, baktığım yerden bu şekilde görünüyor. Ve bu yüzden de buralarda aslında bizlere de ihtiyaç var. Çünkü bizler çok daha bu işlerde ciddi anlamda o işin içerisinde olanlardan iyi olduğumuzu düşünüyorum. Bu işi domine edenler Meksikalı arkadaşlarımız tabii ki. Nereye giderseniz gidin mutfakta Meksikalıları bulursunuz. Çünkü çok iyi çalışıyorlar. Kendileri cidden çok çalışkanlar. Biraz önce de arkadaşımı gördünüz. Ciddi anlamda yani hani ne iş verirsen ver tık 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 yapıyor. Öyle bir durumları var. Ama bizim onlardan, yani bizim farklı becerilerimiz olduğu için biz mutfakta, yemekte, bir kere yemekte çok iyi olduğumuz için mutfakta da haliyle bu işin ustasıysanız eğer çok daha iyi oluyoruz. Dediğim gibi başta da söyledim, şimdi de söylüyorum. Ben bu işe bir tesadüfen bulaştım. Arkadaşıma dedim ki ya ben çok keyif alıyorum bu işlerden. Gelip burada vakit geçirebilir miyim? O da dedi ki evet buyur gel. Haftada iki gün birkaç kere böyle geldim gittim, biraz çalıştım bu işlerde. Daha sonra diğer işlerim yoğunlaştığı için Burayı tekrardan, yani buradan uzaklaşmak durumunda kaldım. Yine böyle ara ara uğruyorum tabii ki. Bugün de size bu videoyu çekmek için geldim. Ve bu iş gerçekten çok keyif aldığım bir iş. Yani mutfakta zaten evde de yemek yapmaktan, yeme işte mutfak işleriyle uğraşmaktan, bir şeyler izleyip onlara acaba bunu yapabilir miyim denemekten çok keyif alıyorum. Tabii benim izlediğim veya baktığım tariflerin hiçbiri yaptığımla aynı değil. Ne izlersem izleyeyim bambaşka bir şey çıkıyor ortaya. Çünkü tarif alıyorum mesela, internete giriyorum, bir şeyin tarifine bakıyorum. Hiçbir zaman tarife uymuyorum. <laughs> Belki burada da biraz öyle sıkıntılar yaşamış olabilirim. Burada da bir reçete var. İçimden gelmiyor reçeteye uymak ya da miktarları değiştiriyorum kendi kafama göre. Yani zaten ben aşçı olamam. O yüzden aşçı da değilim. Ama burada nasıl olduysa denk geldi. Aşçı pozisyonunda çalışmış oldum bir süre. Hobimi işte haftada iki defa işe çevirmiş oldum. Birkaç aydan sonra da zaten uzaklaştım. Ama çok keyifli, çok güzel. Gerçekten aşçılık yapan arkadaşların çok keyif alıp, çok rahat edip hayatını Amerika'da bu işten idame ettirebileceği bir iş. Başta da söylediğim gibi Meksikalı arkadaşlarımız çok fazla. Hangi mutfağa giderseniz gidin. İşte İrlanda mutfağının bir restoranı var diyelim, öyle Irish bir yere gidiyorsunuz diyelim. Orada Meksikalı <laughs> arkadaşlarımız çalışıyor. Asya mutfağı diyorsun işte, geçenlerde neresiydi adı? Bir videomuz hatta bayağı doluyor gideli. Geçenlerde dediğime de bakmayın. Herhalde geçen kışın sonuydu yine. Bir Tayland mutfağına gittik. Mutfakta yani restoran, Tayland restoranına gittik. Mutfakta çalışan arkadaşlar Meksikalılar. İşte nereye giderseniz gidin, ne mutfağına giderseniz gidin. Şey işte Middle East'ler var mesela. Yunan mutfakları var mesela. Yunan döner möner satıyorlar. Neredeyse yüzde sekseni bu sektörün içerisindekiler Meksikalı. Cidden bu sektörü sağlam domine ediyorlar. Parası da güzel. Aslında akıllıca da bir hareket. Yani bu sektöre birbirlerini bir şekilde çekiyorlar. Bir şekilde bunun bilgilerini büyük ihtimalle bizim gibi şu an anlattığım gibi birbirleriyle paylaşıyorlar. Ve bu paylaştıklarından kaynaklı da insanlar bu işleri yapmaya Meksika'dan buraya geliyorlar. Tabii ki onların buraya gelmesi bizim oradan buraya gelmemizden çok daha farklı, daha kolay ve farklı yollar izleyebiliyorlar. Öyle söyleyeyim. Evet dostlarım, dediğim gibi bu işleri Meksikalı arkadaşlarımız yapıyor ama bizim onlardan farkımız biz daha böyle bu işlerde pratiğiz, daha böyle şeyiz. Çok daha iyi yerlere bu işler sayesinde gelebiliriz. Bu işlerde güzel paralar, gelişimi olan işler, kendi işlerinizi bile ilerleyen süreçlerde yapabileceğiniz bir yola doğru kendinizi geliştirebilirsiniz Amerika'da. Amerika'da biliyorsunuz yemek sektöründe çok güzel de paralar kazanıyor. Bu dünyanın her yerinde böyledir ama Amerika'da da kendi işlerinizi kurarak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu bölümde gelin isterseniz birlikte bu işleri nereden nasıl bulabileceğinize bakalım. Amerika'daysanız buradan bakacaksınız. Türkiye'deyseniz de sizlere daha önce işini bul Amerika'ya gel adında bir video yaptım. O videoyu da buraya bırakayım. Bu videodan sonra lütfen hemen o videoyu izleyin ve Türkiye'den sadece bu aşçılık için değil, ne işle meşgulseniz, her ne işi yapıyorsanız o iş için başvuru yaparak kendinize sponsorluk arayabilirsiniz. Tabii ki de hemen bir tane iş buldun, oradan başvuru yaptın, sponsorluk buldun değil. Orada bu işin sürecini anlattım. Bu süreçte neler yapmanız gerekiyor, nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor, Bu yolun sonunda nelere ulaşabilirsiniz onları anlattım. O videoyu izlemeyi de sakın unutmayın. Şimdi ben sizin için bilgisayarda üç tane farklı şehir ve eyalette aşçılık ilanlarını indeed nokta com'dan açtım. Şuraya da yazayım böyle indeed nokta com. Gireceğiniz site burası. Buraya girdiğinizde hemen o kenardaki işi aradığınız yeri değiştirin. İsterseniz direkt Amerika'nın genelini arayın ama şehir şehir arasanız, buraya gelmeyi planladığınız veya şu an bulunduğunuz şehri ararsanız çok daha net, çok daha açık sonuçlar bulabilirsiniz. Gelin ilk önce benim bulunduğum eyalete bakalım. Bu arada benim çalıştığım süreçteki buradaki saatlik ücret yirmi küsür dolardı dostlarım. Yani çok kötü bir şey değil. Amerika'da bulunduğum eyalette Minnesota'da asgari saatlik ücret on dolar altmış sente çıktı sanıyorum bu sene. Hesabını siz yapın. Yani asgari ücretin, asgari saatlik ücretin iki katı bir paradan bahsediyorduk. Ve oldukça keyifliydi ki ben aşçı değilim bakın. Ben aşçı olmadığım halde böyleydi. Ben kaçıncı, ikinci, üçüncü öyle bir şeydim herhalde. İşte benim üstümde de çalışan arkadaşlar, benden eski olanlar şefler. Onların şefleri vardı. Artık onun gidişatını siz hesaplayın. Ama biz gelelim diğer işlere bakalım. İş ilanlarına bakalım. İnsanlar aşçılara ne kadar ücret verme karşılığında onları işe alacaklarını talep ediyorlar. Birlikte görelim. Burada bir steakhouse aşçısı var. Steakhouse aşçısına yirmi dolar ile yirmi sekiz dolar arasında fiyat vermiş. Bir önceki videomda birazdan izleyeceğiniz İşini Bul Amerika'ya Gel videosunda da anlattığım gibi buradaki aradaki o sekiz dolarlık fark sizin görüşmede alabileceğiniz miktarla alakalı. Yani siz görüşmede tecrübelerinizi sunarsınız. Dersiniz ki ben şöyle bir aşçıyım, şu kadar yetenekliyim, bunları ortaya koyabilirim. O yüzden yirmi sekiz istiyorum. Veya der ki biz size yirmi beş verelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. O pazarlığınızla alakalı ama sundukları fiyat bu. Şey aşçısı istemiş, line cook. Burada bizim yaptığımız iş işte. O aşçı istemiş yani. Düz aşçı. yirmi bir dolar demiş saatliğine. Full time olarak arıyormuş. Yine farklı bir line cook arıyor, line cook arıyorlar. yirmi üç ile yirmi altı dolar arasında. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Pizzacı arıyorlar food truck için. Yani bu araçlar var ya, araçlar için bir tane pizza ustası arıyorlar. Ve demiş ki otuz ile kırk dolar arası. Yani food truck'ta çalışarak otuz ila kırk dolar kazanabilirsiniz saatlik. Artık food truck'ların ne kadar kazandığını siz hesaplayın. Bu arada yakında food truck'larla ilgili de çok güzel bir video hazırlayacağım. Ondan da haberdar olabilmek için hemen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Food truck'lar cidden ilgi çekici. Hatta aklımın bir kö-, kenarında böyle var food truck, food truck diye böyle geriden bir iş bağırıyor yani yavaş yani bağırıyordan kastım sessiz sessiz fısıldıyor. Zaman neyi gösterecek birlikte göreceğiz. Buraya geçelim. Burası Minnesota eyaletinde gördüğüm işlerdi. Gördüğüm aşçılık meslekleri. Daha sıra böyle iniyor aşağıya doğru. Şöyle isterseniz bir tane daha bakayım. Dondurma ustası demiş mesela burada. Neymiş? Milk Jam Cream, Creamer, Ne? Creamer diye bir şirket on dokuz dolara dondurma ustası arıyormuş. Dondurma yapacak. Güzel işmiş. Mesela burada part time bir aşçı arıyorlarmış yirmi bir dolara. Yine Minnesota'da, hatta havaalanındaymış. Minneapolis Airport demiş. Gelin Chicago'ya bakalım bir de. Chicago'yu da açtım sizler için öncesinde. Chicago'da da normal bir aşçıya bir restoran. Burası bakalım neymiş? Evet, restoran. yirmi bir ile yirmi üç dolar arası fiyat söylemiş. Bir yer yirmi dolar söylemiş. Bakalım şurada yirmi beş dolar var bir yerde. Şöyle biraz daha ilgi çekici. Fiyatlar ortalama aynı ama böyle şey bakıyorum. Biraz önceki gibi böyle ilgi çekici bir şey var mı diye bakıyorum. Genel olarak evet. Burada ne var? Part time farklı bir yerde yirmi üç yirmi beş demiş. Yani Chicago'da da ortalama on sekiz, işte yirmi, ortalama yirmi diyelim. Chicago'nun saatlik ücretini, yani asgari ücretini bilmiyorum. Onu buraya yazayım hemen video ile beraber. Mesela burada yirmi beş demiş bir, bir restoran. Biz ona yir-, buraya yazalım saatlik asgari ne kadarmış. Hatta şöyle yapalım. Siz burada saatlik asgariye bakın. Aşçı olarak buradaki fiyatlara bakın. Biz bir önceki videomuzda da yine zaten Amerika'da evlerle ilgili veya ev bulmayla evler ne kadarla ilgili videolar yaptık. Onlara da bakarak veya direkt siz girerek, şuraya da yazayım onu da, Zillow nokta com'a girerek, Zillow nokta com'a girerek Amerika'da, Chicago'da evler ne kadar, masraflar ne olur bunları da net olarak görebilirsiniz. Yani bu paralarla tahmin ediyorum, o rakamı hatırlamıyorum Chicago'nun asgari saatlik ücretini. Chicago'da geçinebilirsiniz. Bundan şüpheniz olmasın. Yine gelin bakalım. Şimdi de Kaliforniya'dayım. Bir dedim ki Kaliforniya'ya bakalım. İlk iş ilanının ücreti Kaliforniya'da on yedi yirmi bir dolar arasıymış. Devam ediyorum. Full time neresiymiş? Bu bir restoran yine. Bir restoranda yirmi beş ile elli dolar arası demiş. Bu ilginç bir aralık. Çok yüksek bir aralık. Neyse bunu geçelim. Bir yerde var yine ne kadarmış? yirmi iki yirmi beş. Şef arıyorlar. Bakın biraz önce bahsettiğim gibi bir restorana şef arıyorlar. Usta, yani aşçı değil de şef arıyorlar. Yıllıkta altmış bin ile yüz bin dolar arası bir fiyat vermişler Kaliforniya'da. Yani biraz önce size bahsettim. Fiyat eğer pozisyonunuz yükselirse fiyat da saatlikten işte yıllığa, yani aylığa dönüyor demiştim. Aslında yıllık, aylık dediğim yüz bin dolar gibi bir fiyat çekmişler Kaliforniya için. Kaliforniya'nın asgari saatlik ücretini de hatırlamıyorum. Onu da buraya yazayım hemen şuraya. Ona da bakalım birlikte, hem de bu videoyu editlerken onu kontrol edip bakayım ben de. Bir yerde on dokuz pardon on altı on dokuz dolar arası demiş. Yine bir restoranda yirmi otuz dolar arası. Yok pardon, burası otelmiş. Bir otelde yirmi otuz dolar arası fiyat söylemiş aşçılık için. Kahvaltı aşçısı arıyorlarmış. Kahvaltıda çalıştırmak için aşçı arıyorlarmış. on yedi yirmi dolar arasıymış. Şeylerde büfede aşçı arıyorlarmış. Büfe aşçısı. İkinci aşçı olarak arıyorlarmış. Direkt tek fiyat yazmışlar. otuz dolar. Böyle devam ediyor. Yani Kaliforniya'da da burada mesela bakın bir tane daha buldum. Mutfağa supervisor aşçı arıyormuş. Bunun içinde aylık fiyat vermiş. dört bin üç yüz ile beş bin üç yüz dolar arası fiyat yazmış. Biraz önce de bahsetmiştik. İşe alacağınız, işe olan tecrübeniz vesairenizle alakalı. Diyelim gittiniz işte beş bin dolara bu işi aldınız diyelim.
Güzel iş, iyi de paraymış. Bir yer daha var. O da demiş ki yirmi yedi otuz dört dolar arası para demiş Kaliforniya'da. üç yere baktım. Daha fazla uzatmayacağım. Siz de indeed nokta com'a girerek burada istediğiniz eyaleti, gitmeyi planladığınız, şu an halihazırda olduğunuz yeri, şehri, eyaleti, adresini oradan değiştirerek istediğiniz işe, biz aşçılığa baktık, sizin mesleğiniz her neyse ona oradan bakabilirsiniz. Eğer Türkiye'deyseniz ve bu işlere başvurarak, mesleğinizde bir işe başvurarak, tabi burada da o mesleğin bir geçerliliği olmalı. Bu aşçılık bunlardan biridir, emin olabilirsiniz. Sadece zaman alır dostlarım. Yani bu uğraş için bu biraz emek vermeniz lazım. Belki günler, belki aylar, belki bir kaç yıl bu işlerin peşine düşmeniz gerekebilir. İşinize göre değişir. Onu söyleyeyim. Benim de anlattığım bu işlerde hadi bir tane işe başvurdum hemen hop işimi beni kabul ettiler, yarın Amerika'ya uçuyorum. Tabii ki de değil.
Melih bak uçuyorsun. New York, Amerika, United States of America.
Tamamıyla kendinizin, becerilerinizin, tecrübelerinizin ve bu tecrübeleri karşı tarafa satabilmenizin ve bu işi satmaya çalışırken ki sabrınızla alakalı tamamen. Onun için işini bul, Amerika'ya gel videomu izlemeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Evet dostlarım, Amerika'da yapılacak işler serimin ikinci videosunda sizlere aşçılıktan bahsettim. Bundan sonra da farklı mesleklerden sizlere bahsedeceğim. Eğer aklınızda öğrenmek istediğiniz, talep ettiğiniz veya merak ettiğiniz meslekler varsa veya sizin mesleğiniz her neyse benim de yorumlarda paylaşın ve serinin daha sonraki videolarında o meslekleri de ele almaya çalışayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.